Kurban Bayramı İslam dünyasında önemli bir yere sahip olan ve Müslümanlar tarafından büyük bir coşkuyla kutlanan bir bayram. 2025 yılında Kurban Bayramı 6 Haziran Cuma günü başlayacak ve 9 Haziran Pazartesi günü sona erecek. Bu özel gün hem dini hem de toplumsal açıdan derin bir anlam taşımakta. Kurban Bayramı Hazreti İbrahim'in oğlu Hazreti İsmail'i Allah'a kurban etmek üzereyken Allah tarafından bir koç gönderilmesi ve bu kurbanın yapılması emrini anmak için kutlanmakta. Bu olay Müslümanlar için teslimiyetin, fedakarlığın ve Allah'a bağlılığın bir simgesi. Her yıl bu anıyı yaşatmak adına Müslümanlar kurban keser ve bu kurbanların etini ihtiyaç sahipleriyle paylaşırlar. Kurban Bayramı hac ibadetinin de bir parçasıdır. Her yıl milyonlarca Müslüman Mekke'de toplanarak hac görevini yerine getirir ve Arafat vakfesini yapar. Bu ibadet Müslümanların bir araya gelerek birlik ve beraberlik içinde olmalarını simgeler. Bayram namazı bayramın ilk günü sabahın erken saatlerinde kılınır ve ardından kurban kesme işlemi yapılır. Kurban genellikle koyun, keçi, sığır veya deve gibi hayvanlardan seçilir. Kesilen kurbanların eti aile fertleri, komşular ve ihtiyaç sahipleri arasında paylaştırılır. Bu paylaşım toplumsal dayanışmanın ve yardımlaşmanın en güzel örneklerinden birisidir. Bayram boyunca aileler bir araya gelir, ziyaretler yapılır ve bayramın coşkusu paylaşılır. Özellikle çocuklar için bayramın ayrı bir önemi vardır. Yeni kıyafetler giyilir, harçlıklar dağıtılır ve bayram neşesi her yere yayılır. 2025 Kurban Bayramı'nda sevdiklerinizle bir araya gelerek bu özel günün anlamını yaşatmak hem dini vecibelerinizi yerine getirmenize hem de toplumsal bağlarınızı güçlendirmenize yardımcı olacaktır. Bayramınızı en içten dileklerimle kutlar, sağlık, huzur ve mutluluk dilerim.